Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız sekiz Nisan haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Başak olan, Güneş burcu Başak olan ve Ay burcu Başak olan tüm Başak burçları, niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bu hafta bir de güneş tutulmamız var. Bakalım ne gibi etkiler yaşayacaksınız değerli izleyicilerim. Eski işleriniz, eski ilişkileriniz gündemde olacak. Belki geri gelebilir. Eski işinizde, ilişkileriniz de geri gelebilir. Aklınızda bulunsun. Altı yorumlarınızı bekliyorum. Bu iki üç hafta boyunca böyle enerjilerde olacaksınız. Hatta hepimiz olacağız. Bu tutulmayla birlikte. Evet, e, konuşurken <laughs> saymayı unutuyorum. En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek değerli izleyicilerim açılımımızı yapacağım. Sizler de o şekilde niyetinizi alın, olur mu? Para Prensi, Değnek Sekizlisi, Para Dörtlüsü, Kupa Ası, Para Onlusu, Para Üçlüsü, Değnek Kraliçesi, Para Altılısı, Şeytan ve Kılıç İkilisi. Evet sevgili Başak Burçları, paralarınız çıkmış. Bakalım para, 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 para. Demek ki gündeminiz hep para. Ee, belki de geçmişteki böyle parayla ilgili konunuz veya işle ilgili konularınız gündeme gelebilir diyebilirim o zaman. Evet değerli izleyicilerim, bir fırsatınız var sizin için, çok değerli bir haber geliyor, haberiniz olsun. O kadar değerliymiş ki sizin için, o kadar kıymetli ki e, bekliyorsunuz. Bir haber bekliyorum, benim için çok değerli. Hep yaptım, denedim ama askıda kaldı, bir türlü olmadı, yapamadım, başaramadım, kaybetmek de istemiyorum ama bu işimi diyorsunuz. Belki de sizin için değerli olan bir ilişkidir bu, bilemeyiz. Hani para, e, para çıktığı için para diyorum ama belki de sizin için çok değerli olan bir ilişkiden haber bekliyorsunuz ve onu kaybetmek istemiyorum diye bol bol dua ettiğiniz, o e, hayallerinize bile sıkı sıkı sarıldığınız bir haftadasınız. Ama bakar mısınız?
Böyle mutluluktan gözyaşı dökeceğiniz bir haber sizi bekliyor. Yani e, nasıl desem, öyle güzel ki hem de ilahi bir el değiyor. Bakın ilahi bir el, gökyüzünden bir el size mutluluk şarabını veriyor. Mutluluk böyle, onu içince mutluluktan sarhoş olabilirsiniz. Gözleriniz böyle e, sevinç gözyaşları dökülebilir, ağlayabilirsiniz. Hatta gerçekten de böyle çok mutlu olacağımız bir konu var. Çünkü yanında on numara tamamlanma demek değerli izleyicilerim. Ya para ile ilgili konularınız tamamlanıyor ya da sizin için dediğim gibi çok değerli bir insanla e, birleşmeniz tamamlanıyor. E, birçok kişi kalabalık görüyorum burada. Dostlarınızın olduğu, bir araya geldiğiniz, çok kalabalıkların bir arada geldiği birçok dostunuz da var gözüküyor. Dostlarınızla bir araya geldiğiniz ve sizin için çok değerli olan insanların bir araya geldiği oluyor gözüküyor. Bu bayram sanki belki de bayram da olacak. Şimdiden bayramınız da mübarek olsun değerli izleyicilerim. Unutmadan söyleyeyim, bazen unutuyorum. Hani daha erken olduğu için açılımlarımız. Evet, e, belki bayramda çifte bayram yaşayabilirsiniz. O şekilde böyle e, bir sevindirici bir haber alacaksınız değerli izleyicilerim. Dostane bir e, tamamlanmak, dostlarınızla belki bir araya gelip tamamlanmak, belki evliliğinizle e, ilgili konularınızı tamamlayacaksınız. Yani bir şeyi tamamladığınız gözüküyor. Ve e, siz bir şeylerle uğraşıyorsunuz, bir şeylerle ilgileniyorsunuz. Bir iş, bir proje olabilir. Bir tanıtım yapacaksınız bu hafta. Belki ilişkinizle ilgili bir tanıtım yapacaksınız. Hani bu benim ilişkim artık. Hayatımı alıyorum. Ee, sizinle tanıştırmak istiyorum. Yani ilişkim vardı. Benim için çok değerli olan birini size tanıtmak istiyorum, tanıştırmak istiyorum dediğiniz bir hikayeniz olabilir bu hafta. Eğer ki böyle hani hayatımda kimse yok, tanıştıracağım kimse yok diyorsanız, kiminiz için de kendi mesleğini tanıtabilir. Artık yeni bir iş yeri açtım. Veya da e, kendi yeteneğinizle ilgili bir sanatçısınızdır, sanatınızı tanıtabilirsiniz. Bir emlakçısınızdır, al sat yapabilirsiniz. Bir söz yazarısınız, sözlerinizi tanıtabilirsiniz. Bir tiyatroya gidebilirsiniz, belki de bir konsere gidebilirsiniz sevdiklerinizle. Bir şeyleri de tanıtıyorsunuz ama yani ne yapacaksanız değerli izleyicilerim, bir şeyi tanıttığınız, tanıştırdığınız veya da gösterdiğiniz, ispatladığınız bir durumunuz var. Ama ne olursa olsun neyi ispatlamaya çalışıyorsanız, neyi göstermeye çalışıyorsanız herkes tarafından beğeni toplayacağı gözüküyor. Herkes çok beğenecek, gıptayla bakacaklar yaptığınız işe değerli izleyicilerim. Hani neyi gösteriyorsanız çok üst Ee, çok üstlere çıkmışsınız. Yeteneğinizi fazlasıyla göstereceğiniz gözüküyor. Ya da o, o ilişki, her ne ilişki aldıysanız hayatınıza herkes gıptayla bakacak. Tekrar ne güzel bir araya geldiler veya da hayatına ne güzel bir ilişki aldı diye herkesin hayranlıkla bakacağı gözüküyor bu hafta size. Ve e, sezgileriniz o kadar güçlü ki her şeyi hissediyorsunuz. Zaten Başak Burçları e, aşırı derecede sezgileri güçlü kişilerdir. E, o kadar sezgileriniz güçlü ki bir şeylerin olacağını biliyorsunuz, olacağını hissediyorsunuz ve bir haber bekliyorsunuz. Şuradan bir haber gelirse hemen kalkıp eyleme geçeceğim diyorsunuz. Belki bu iş konusudur, belki de size bir teklif, iş teklifi konusudur, belki de ilişki konusudur. Her ne konusuysa bir haber bekliyorsunuz bir yerden. O haber gelecek ve siz harekete geçeceksiniz gözüküyor burada. Ve daha önce bu yaptığınız iş veya ilişki her neyse sizi biraz dengesizleştirmiş, alma verme dengesini kaybetmişsiniz, biraz zor duruma düşürmüşler sizi, yoksun bırakılmışsınız. Bir adaletsizlik, bir eşitsizlik olmuş daha önce. O yüzden diyorsunuz ki biliyorsunuz eğer böyle bir şey olursa, bana tekrar bir dengesiz davranılırsa veya bana tekrar eşitsizlik davranılırsa, yoksun bırakılırsam yok, bu sefer şeytana uyacağım, olmaz. Bu sefer kendi nefsimi şımartacağım. Bu sefer yapacağım her şeyi bencil olacağım. Ben yapacağım. Ama hani bencil olmayı kötü olarak düşünmeyin, olur mu değerli izleyicilerim? Ego olmadan olmaz, ben demeden olmaz. İlk önce ben iyi olmalıyım ki sonra etrafımdakilere iyilik saçmalıyım, değil mi? O yüzden biraz kendimizi de düşünmemiz gerekiyor ve burada iyi bir şey yapıyorsunuz. Kötü bir şey değil. Çünkü size hani haksız davranılan bir konuda hayır yeter diyeceksiniz. Ben haksız davranmak istemiyorum. Bana da eşit davranın. Nasıl karşıdaki insanlara eşit davranıyorsanız ben sizin hiçbir şeyiniz değilim. Yani malınız değilim. Ben benim, ben de değerliyim. Bana değerli davranın. Ben değerliyim. Hani bunu hak ediyorum diyeceğiniz bir hafta. Umarım açıklamışsın, açıklayabilmişimdir. Çünkü hani e, egolu deyince insanlar bazen e, ayır, karıştırabiliyoruz. E, o yüzden açıklama gereği duydum. E, önce can sonra canan diye boşuna denilmiyor. İşte bu o nokta. Kötülükle e, başka egoyla karıştırılmasın, olur mu değerli izleyicilerim? Evet, e, bu adaletsizliğe karşı geldikten sonra e, ben de hak ettiğim mertebeye, hak ettiğim sevgiyi istiyorum dedikten sonra bir tekrardan bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Bu konuşmayı e, böyle iki konunuz gündemde olabilir. <clears throat> İki konu, <clears throat> iki hikaye, iki kişi arasında bir konuşma, sohbet böyle, ama kararlarınızı alacaksınız. Kararlarınız net olacak. Hani diyorsunuz ya burada ben diye. Burada bir karar alacaksınız. Ee, aldığınız kararda Bir kart çekelim mi? Ne karar alıyorsunuz? Burada hani bana iyi davranılmasını istiyorum, eşit davranılmasını istiyorum. Bir şeylerden yoksun kalmak istemiyorum. Her şeyi aşkla, istekle yapmak istiyorum dediğiniz bir konu var. O konuşmayı yapacaksınız. O konuşmadan sonra ne olacak diye sormak istiyorum kartlara. Bir tane kart alacağım. Kartta ne karar vereceksiniz? Hmm. Kartta biraz şey var, kurnazlık var. Yani kurnazca olan insanlara galiba. Kurnazca olan insanlara, sizin kafanızı karıştıranlara, böyle ayak bağı olanlara, sizi manipüle eden insanlara karşı bir gardınızı almışsınız. Onlar hakkında yani beni manipüle etmenizi istemiyorum artık. Ben bir şey yaşayacaksam aşkla yaşamak istiyorum. Kafamı karıştırmayın yeter diyorsunuz. Kavga ediyorsunuz bir konuda. Yani kavga etsem mi etmesem mi? Hayatımı mahvettiler zaten. Hayatımın her şeysine karışıyorlar dediniz. Şurada bir alma verme dengesi vardı ya, hani ben demeniz gereken şeyden dolayı düşünüyormuşsunuz. Konuşmasam mı konuşmasam mı? O kadar çok hayatıma manipüle ediyorlar, karışıyorlar ki. O kadar çok kafamı karıştırıyorlar ki. Yani bir şeylere artık dur demem gerekiyor. Sanki bir haksızlığa uğruyorum. Yani benim hayatım değil mi? Benim hayatımın direksiyonu benim elimde olması gerekiyor. Bir başkalarının ellerinde değil dediğiniz bir karar alıp konuşma gerçekleştirecekmişsiniz. Ve şu kartta çekmek istiyorum. Evet, bunun için mücadele yapacağınız gözüküyor. Ee, evet, mücadele yapsam mı yapmasam mı? Tartışsam mı tartışmasam mı? O kadar canım yanıyor bu konuya, o kadar sıkılıyorum bu konu hakkında. Yani beni manipüle etmelerinden bıktım, usandım, her şeyi yüzdüm yüzdüm, kuyruğuna geldim. Ama beni hareketsiz bırakıyorlar. Neden? Çünkü hayatıma hep müdahale ediyorlar. Sanki hakları varmış gibi müdahale etmeye kalkışıyorlar dediğiniz bir hikayedesiniz değerli izleyicilerim. Peki siz ne yapacaksınız bu konuda? Evet. Ee, adil olunmasını istiyorum diyorsunuz. Adalet kartını görüyor musunuz değerli izleyicilerim? Adil olunmasını istiyorum. Hayatıma karışılmasını istemiyorum. Adalet istiyorum. Kendime de adalet, yaşadığım hani evliliğime de adalet, işime de adalet. Bir adalet istediğim terazinin, şurada terazi dengesizdi ya, terazinin düzgün olmasını istiyorum artık. Haklılığımı ispatlamak istiyorum. Ben haklıyım diyorsunuz. Bir şeyler yapacağım, elim kolum kalkmıyor. Çünkü haklı, haklı olduğumu söylemiyorlar. Yani ben haklıyım ama haklılığımı gösteremiyorum. Ben de bir şeyler istiyorum. Kimsenin beni manipüle etmesini istemiyorum. Benim isteklerime, benim arzularıma, benim heveslerime, benim sevgime biraz adil olunsun. Yani adil davranılsın, hak verilsin. Ben de böyle yaşamak istiyorum dediğiniz bir hikayeniz varmış değerli izleyicilerim. Yani adalet istiyorum diyorsunuz bana karşı.
Hak ettiğim şekilde muamele görmek, hak ettiğim şekilde yaşamak istiyorum diyorsunuz ve çok da doğru düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim. Herkes bir kere geliyor dünyaya, bir kere yaşıyoruz bu şeyleri. Madem hayat bizim, herkesin de konuştuğu şeylere pek e, kulakta asmamak gerekiyor. Bizim için doğruysa tabii ki o doğruluğu yapabiliriz ama bizim için doğru olmadığını düşünüyorsak biraz mücadele verip direnebiliriz. Evet, kafes çıkmış. Bilinçaltınız ne düşünüyor diye çekmek istiyorum bu sıralar. Çünkü çok fazla kafa karmaşanız var. Belki bilinçaltınızı biraz önce biraz olsun çözebilirsiniz istedim. Bilinçaltınızda kendinizi kafeste sıkışmış hissediyorsunuz ve baskı altında hissediyorsunuz. Ve bakar mısınız? Bu şekilde zincirleri kırmışsınız. Özgür olmak istiyorum. Baskıdan sıkıldım. Bir şeye sıkıştırılmaktan, bir kafese sıkıştırılmaktan, baskı altında kalmaktan sıkıldım. Özgürlük istiyorum. Kırın zincirlerimi <laughs> diyorsunuz bu hafta. Artık bilinçaltınız bile özgürlük istiyorum diye bas bas bağırıyor değerli izleyicilerim. Artık neden sıkıldısın, sıkıldıysanız bir olay, bir hikaye, bir gündem sizi çok aşırı yormuş. Çok bunalmışsınız. Evet, duygularınız nasıl olacak bu hafta diye bakmak istedim. Evet, bu hafta ya birini affetmek istiyorsunuz ya da kendinizi affetmek istiyorsunuz. Belki bu zamana kadar e, hani hep kendinize hoşgörülü davranmadınız. Hep bir başkalarının sözünü, başkaları mutlu olsun diye yaşamış olabilirsiniz. Ama bu sefer diyorsunuz ki kendime çok büyük haksızlık yaptım. Kendimi affetmek istiyorum. Belki de size karşı birileri bir şey yaptıysa eğer ki o kişileri de affedebilirsiniz gözüküyor değerli izleyicilerim. <laughs> Ses geliyor mu içeriden bilmiyorum ama galiba birileri bir şeyler oluyor. <laughs> Hayat ağacı, köklü ve sağlam ilişkiler, sağlık ve sağlık ve huzurlu bir dönem, temeli sağlam oluşturulmuş meseleler. Evet, e, köklü bir sağlam e, ilişki gözüküyor değerli izleyicilerim. Belki iş, belki de ilişki yönünden köklendiğiniz gözüküyor. Sağlam bir ilişki sizi bekliyor gözüküyor. Şu affetme konusu mevzusunu hallettikten sonra artık hayatınız daha da köklenecek, daha da sağlamlaşacak, birbirinize daha da sıkı bağlanacağınız gözüküyor. Ya iş konusunda işinize sıkı sıkıya bağlanacaksınız ya da ilişkinize, evliliğinize daha sıkı sıkıya bağlanacağınız gözüküyor ve merak. Akılda takılı kalan meseleler, bir kişi ya da bir durumu çok merak etmek, öğrenmek istedikleri uğrunda gizli araştırmalar yapmak. Ee, demek ki Sizin kafanızda bir şeyler sorun olmuş. Hep kafanıza bir şeyleri takıyorsunuz, kuruyorsunuz gözüküyor. Ya bir kişi ya da bir mevzu, bir iş, bir olay, bir kurs, bir eğitim, bir şeylere kafanız o kadar takılmış ki. Ama e, bu hafta böyle gizli gizli araştırma yapacaksınız. Ya e, araştırma yapacağınız, belki yeni bir iş kuracaksınız, o işinizi araştırma yapacaksınız. Belki yeni bir projeye atılacaksınız, onun araştırmalarını yapacaksınız. Belki de biri aklınızı çok karıştırıyor. Biri e, çok merak ediyorsunuz birisini, onu araştırma yapabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir kişi varsa, e, hoşunuza giden, merak ettiğiniz, acaba bu kimdir dediğiniz biri varsa onu da araştırma yapabilirsiniz. Minik minik gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, bir de iş meslek kariyer kartlarına bakalım. Ard arda, ard arda hızlı hızlı konuşmuşum. Nefes nefese kalmışım bir anda. Su üçlüsü, sevgililer. Şuradan almak istiyorum. Başrahibe. Evet. Değerli izleyicim, iş, meslek, kariyer kartlarınızda okumadan önce bir yudum su almak istiyorum. Evet, su üçlüsü çıkmış. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı. Demek ki mutlu bir haber alacaksınız. Ee, iş konusunda bir kutlama gerçekleştireceğiniz gözüküyor. O kadar sevineceksiniz ki belki bir iş yemeği kutlaması bile yapabilirsiniz. Veya ailenizle, sevdiklerinizle bir araya gelip bunun sevindirici bir olayı kutlayabilirsiniz gözüküyor değerli izleyicilerim. Sevgililer ise yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık. Artık böyle ortağınız varsa, birlikte çalıştığınız insanlar varsa böyle daha da yakınlaşacağınız, daha da böyle sağlıklı ilişkiler kuracağınız bir haftaya girmişsiniz. Birbirinize daha böyle daha iyi tanıdığınız, daha nasıl desem destek çıkacağınız, destek olacağınız, birbirinizi daha iyi anlayacağınız bir hafta gözüküyor. Başrahibe ise sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir demiş. Demek ki bu hafta çok sezgileriniz güçlü. Şurada zaten çıkmıştı sanki sezgilerinizin çok güçlü olduğu.
E, iş konusunda bir şeyleri sabret diyor. Sezgilerini dinle, olacağını biliyorsun diyor ama sabırlı ol. Bir şeyleri harekete geçeceksin ama önce ne istediğini dikkatlice değerlendir diyor. Bu yapacağın işten emin misin? Yapacağın projeye atıl, atılmak istediğin bu projeye emin misin? Kimlerle yapmak istediğinden emin misin? İyice bir tart, ölç, biç, ondan sonra harekete geç. Zaten bir şeyleri başaracaksın diyor. Ama yeter ki e, sakince, sabırlı ol ve planlarını iyice gözden geçir demiş kartlarımız değerli izleyicilerim. Evet, bir de bu hafta eski iliş, hani eşleriniz, eski ilişkileriniz yeniden canlanacak ya, yeniden gündeme gelecek ya, ben de sizler için e, ilişki kartı e, açmak istedim. Aklımdaki kişi kartları. iki üç hafta böyle yapacağım değerli izleyicilerim. O enerjilerdesiniz. iki üç hafta boyunca eski ilişkiler gündemde olacak. Eski eşler gündemde olacak. Yeniden barışma olacağı gözüküyor. Öyle bir enerjilerdesiniz. Ben de o yüzden bu ilişki hani açılım yapamıyorum ama en azından size böyle minik bir aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor diye bir kart seçmek istedim. üç tane kart seçeceğim. Bir tanesini seçin, olur mu? Bir tanesine odaklanın. Bir de eski ilişkileriniz, eski e, konularınız tekrar gündeme gelip de barışma olursa alta yorumlarınızı bekliyorum değerli izleyicilerim. üç tane kart seçeceğim. Hangisi sizi çekiyorsa, size beni al diyorsa onu tercih edin. Erkek izleyicilerim, bunlar sizin için de. Siz kartlara odaklanırken ben de kadın izleyicilerimin kartlarını seçeyim. Evet sevgili kadın izleyicilerim, sevgili kadın başakları. Bakalım aklınızdaki kişi size ne mesaj vermek istiyor, ne söylemek istiyor. <laughs> Düştü. Yalnız bunların ikisini de almak istiyorum ben. Açmayacağım ama düştüğü için almak istiyorum. Bir tane de buradan seçelim. Evet kadın izleyicilerim, bunlar da sizin. İyice odaklanın. Ben erkek izleyicilerimin aklındaki kişiyi çekene kadar siz de hangisi sizi çekiyorsa ona odaklanın. Evet, birinci kartı seçiyorum. Erkek izleyicilerimin aklındaki kişi için bir numaralı kartımız diyor ki: İkiz ruh, biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık demiş. Sizi kendisinin ikiz ruhu olarak düşünen bir aklındaki kişi var değerli izleyicim.
Bir de iki numara ne söylüyor? Medusa. Benim gözlerim aynadır. Kendi karanlığımla buluşup kendime ışık olduğumda aydınlanır. Baharda çiçek açar ve bolluk berekete, bereketle donanırım demiş. <laughs> Demek ki e, sizin aklınızdaki kişi ise bolluk bereketle geleceğini, yani bizim aşkımız daha da yaz mevsiminde daha da çoğalacağını, bereketleneceğini, daha da böyle aşkınızın daha güzel olacağını söylüyor. Anlatmak isteyen bir aklındaki kişi varmış. Evet, üçüncü numarayı isteyen Neşe çıkmış. Ben hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler. Mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk, mutluluk saçıyorum demiş. Demek ki sizinle çok mutlu olan bir aklındaki kişi var değerli izleyicim. <clears throat> Evet, sizin açılımınız böyleydi erkek izleyicilerim. Sizi veda etmeden önce, sizlerle vedalaşmadan önce bu hikayeler kiminse, bu enerjiler kiminse alta yorum olarak yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Hatta beğenilerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız, hatta sevdiklerinizle paylaşırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ve sizi sevgiyle uğurluyorum değerli izleyicilerim. Evet, şimdi de kadın izleyicilerimin aklındaki kişiyi açmak istiyorum. Birincisini söylüyor. Beni ne kadar seviyorsun? Dan- e, davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum diyen bir aklındaki kişi var. Birinci desteği, birinci kartı seçen izleyicim. Hep yanımda olmanı istiyorum diyor. <laughs> İkinci kartı seçenler ise sen, e, senin yanındayım ya daha ne istiyorsun demiş aklındaki kişi. Benden sürekli ilgi ve sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kelimelerime değil davranışlarıma odaklanmalısın demiş. İkinci kartta böyle benim varlığımla sevin, bununla yetin diyen bir aklındaki kişi var galiba değerli izleyicim. Üçüncü ise bana güven demiş. Senin bana güvenmen, beni cesaretlendirmen, benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum diyen bir aklındaki kişi varmış değerli izleyicim. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve bu hikayeler, bu enerjiler kiminse altı yorumlarınızı ihmal etmeyin, olur mu değerli izleyicilerim? Benim için çok değerli o yorumlarınızı unutmayın lütfen. Ve beğeni atım, atar bir beğeniyi ve abone değilseniz abone olmayı ve hatta sevdiklerinizle de paylaşmayı ihmal etmezseniz çok çok mutlu edersiniz beni.
Ve şimdiden çok teşekkür ediyorum. Desteğini esirgemeyin tüm, tüm izleyicilerim için. Elleriniz dert görmesin diyorum ve sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Başak Burçları.